Kinetik, yarım ay çıt çıt, kaynak hatta peruk dedirten o bakımımı size nasıl keşfettiğimi anlatıyorum. Çocukluğumdan beri tek problemi saç olan o kız bendim, evet. O dönem pandemide çalışıyoruz ve yine benim her zamanki gibi konum saçtı. Saçlarıma keratin bakımı yaptırmakla ilgili bir konuşma geçiyordu ve o sırada Şerife adlı bir arkadaşım, canım arkadaşım, her şeyin mimarı oldu. Bana bir ürün önerdi. Saçlarımın daha güzel uzayacağını ve daha sağlıklı görüneceğini söyledi. Ben de ona güvenerek hemen gittim, o ürünü aldım. Üstünde yazdığı gibi kullanmaya başladım. Ama yanlış kullandığımdan mıdır nedir? Saçlarım dökülmeye başladı. Çünkü ürünü arındıramıyordum ve doğru kullanamıyordum. Sürekli boca edip boca edip duruyordum. Tabii ki de pes etmedim ve ürünü birkaç ay düzenli kullandım. Sonrasında zaten gözlerime bile inanamadım. Çevremdeki herkesin saçlarına ne yaptın sorusuyla karşı karşıya kalınca ürünü kullanmaya devam ettim. Yaklaşık iki kutu bitirdim. Ürünün aslında saç gürleştirmek gibi bir vaadi yoktu. Ama ben iki yılın sonunda gerçekten saçlarımın üç katına, hatta belki dört katına çıktığını gördüm. Hemen seni de bu ürünle tanıştırıyorum. Zaten defalarca kez anlattım. Dax Super Grow bu ürün tüm kötü saç maceramı geride bırakarak beni yeni hayallere kavuşturdu. Kıvamı, dokusu, kokusu, her şeyle benim bestim artık. Eğer hala kötü saç hikayelerine sahipsen senin de bu ürünü mutlaka denemen gerekiyor. Lütfen ürünün detaylarına bak ve dene. Öptüm.